Merhaba güzel insanlar. Kelebekler ülkesinden selamlar, saygılar efendim. Hayatı doğal yaşamak lazım. Doğanın içerisine girdiğinizde hayatın farklı yönlerini görmeye başlıyorsunuz. Biz on üç on dört Mart tarihlerinde yöremizde erkek sumak denen, yani çiçek açıp da meyve vermeyen sumak ağaçlarından e, aşı yapmaya başladık. Sağ olsun Hazım abi bizim bahçemizde bazı erkek sumaklara aşı yaptı. Ve o yapmış olduğu sumakların nasıl olacağını hep beraber merak ettik. Ne olur ne olmaz dedik. Bunlardan bazılarının tuttuğunu, bazılarının da tutmadığını gördük. Tutanları böyle biz sizlere tanıtmak istedik. E, bayağı zahmetli bir işmiş. E, küçük küçük tutuyor. Daha sonra vücudundan yeni sürgünler çıkıyor. Onları temizlemek gerekiyor ama sonunda başardığımızı gördük. Böyle bir metreye yakın sürgün veren aşıları da oldu. Bu aşılar şimdi bu sene tek tük göz verecek. Buradan sumak çiçekleri açacak. Bize sumak verecek. Biz onları korumaya, onlara bakmaya çalışıyoruz. İstiyoruz ki yöremizde bu sumak vermeyen, erkek sumak denen sumaklar aşılansın ve onlar verime dönüşsün. Bunun için de örnek çalışmalar yapmaya gayret ediyoruz. Bakın bu sumağımız neredeyse bir metreye yakın bir sürgün verdi. Kaç ay içerisinde? Sadece ve sadece üç ay içerisinde. O üç aydan sonra tekrar e, ne yapacağız? Arkasından Temmuz, Ağustos aylarında bize sumak gösterecek. Biz o sumakları toplayacağız. Bunları budayacağız, bakacağız derken bir bakarız ki burada bir sumak bahçesi oluşabilir. Biz memnunuz. Olmayanlar da yapsın diyoruz. Bakın istenirse neler oluyor, neler oluyor. Biz size Toroslardan, Kelebekler ülkesinden selamlar, sevgiler gönderiyoruz efendim. Vermeyen sumakları mutlaka aşılamalarınızı istiyoruz. Bu bir sektör olabilir, bir kazanç kapısı olabilir. Yöre insanımıza en iyisi selamlar, saygılar.